Taylor Sheridan'ın yükselişi son birkaç yılda birçok heyecan verici projeye imza attı. Ancak Kingstown Belediye Başkanı sinsi bir zayıf olarak öne çıktı. Başrol oyuncusu Hugh Dillon'la birlikte yaratılan ve Jeremy Renner'ın Michigan hapishane kasabasının gayri resmi yöneticisi olarak tanımladığı dizi en iyi başlangıcı yapamadı. Karanlık gerçekliğe dayansa da hikayesi neredeyse fazla kasvetliydi. Dizi ilerledikçe Sheridan, Dillon ve yapımcı Dave Erickson, karakterleri gibi geçmişlerindeki günahlardan ders çıkararak büyük ilerleme kaydettiler. Bu nedenle 4. sezon dizinin şu ana kadarki en iyi sezonlarından biri. Kingstown Belediye Başkanı 3. sezon finalinden kısa bir süre sonra başlayan yeni bölümlerde, Mike, Kingstown hapishanesinin yeni müdürü Edie Falco'nun canlandırdığı Nina Hobbs'le mücadele ediyor ve Hobbs, Mike'ın içerideki gardiyanlar ve çetelerle olan bağlantılarını sıkılaştırmaya çalışıyor. Bu arada Kyle, Sawyer'ı öldürmeye çalıştığı için tutuklandıktan sonra hapishane hayatına uyum sağlamak zorunda kalıyor ve Detroitli mafya efsanesi Lennie James'in canlandırdığı Frank Moses, Rusların gitmesiyle oluşan güç boşluğundan yararlanmaya çalışıyor. Kingstown Belediye Başkanı 4. sezonunun geri dönüşünde hikayeye yeni bir soluk getirmekte zorlanacağını ve Mike'ın içerideyken zamanının çoğunu Kyle'ı korumaya çalışarak geçireceğini tahmin ediyordum. Beklemediğim şey ise sürekli olarak ne olacağını tahmin etmemi sağlayan yere düşen cesetlerin ve mideye atılan yumrukların sayısıydı.
4. sezon, Kingstown Belediye Başkanı için şimdiye kadarki en yüksek riskleri sunuyor.
Kingstown Belediye Başkanı, suçluları ve kolluk kuvvetleri arasında böylesine derin bir dengeye saplanmış bir kasabanın acımasız gerçekliğini başarıyla yansıttı. Her sezon elbette kendine göre kurbanlarla dolu ancak patlayıcı 3. sezon dışında yazarların 4. sezondaki kadar çok ana karakteri öldürerek risk almaya istekli oldukları hissiyatını hiç yaşamadılar. Hayatlarına yönelik saldırı girişimlerinden fazlasıyla kolay yollarla kurtulan birkaç karakter hala var. Bu az sayıdaki karaktere rağmen bu sezon öldürülenler sadece Mike'ın hayatını daha da zorlaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda etrafındakiler için de duygusal bir hesaplaşmaya yol açıyor. Kingstown Belediye Başkanı 4. sezonunun bir diğer ilgi çekici yanı da dizinin tüm taraflar arasında açık bir savaşa doğru ilerliyor gibi görünmesi ve Renner'ın karakterinin bunu durdurmaya gücünün yetmemesi. 3. sezondaki bombalama olayları tüm kasabanın tehlikede olduğu yönünde bir gerilim yaratsa da dizinin aksiyonunun ölçeği 1. sezondaki hapishane isyanından bu yana birinin hapishanenin içinden aktif olarak ipleri çekmeye başladığı bu sezondaki kadar zirveye ulaşmadı.
Kingstown Belediye Başkanı sonunda Mike hakkındaki en önemli şeyi hatırladı.
Her zaman ailesinin işlerinin bir parçası olsa da, Kingstown Belediye Başkanı'nın birinci sezonunda Mike'ın aynı adı taşıyan görevi devralmasının, kardeşi Mitch'in öldürülmesinin ardından geçici bir durum olduğunu düşündüğü aşikardı. Kesin bir planı olmasa da kasaba, özellikle de hapishanede geçirdiği dönemle birlikte o kadar çok karanlık ve travma barındırıyordu ki her şeyi geride bırakmak istiyordu. İkinci ve üçüncü sezonlarda Iris'le olan ilişkisi, bu orijinal planlar üzerinde bazı yansımalara yol açtı, ancak şimdiye kadar dizinin bunu büyük ölçüde unutmuş gibi hissettirdiği görülüyordu. Bu da dördüncü sezonda heyecan verici yeni bir açı.
Gerilimler tırmanırken Mike, kasabayı tekrar geride bırakmak istediğinin sinyallerini vermeye başlıyor. Barışın ufukta olduğuna inandığı için değil, yorgun olduğu ve ilerlemeye hazır olduğu için. Renner'ın, McClusky ağabeyinin bir sonraki hamleyi ve bunun olası sonuçlarını düşündüğü sessiz anları keşfetmesini izlemek daha büyüleyici. Mike'ın 4. sezondaki çabalarını daha etkili kılan şey de bu ikilemdir. Çünkü her yeni gelişme ona gerçekten de devam etmekten başka seçenek bırakmaz. Artık belediye başkanı olmayı oynamayan Mike, geriye kalan az sayıdaki ailesini korumak için istemese de belediye başkanı gibi davranmak zorunda kalır. Jeremy Renner'ın başroldeki harika performansı da bu durumu daha da güçlendiriyor. Mike tartışmasız en karanlık günlerinden birini yaşıyor ve Kyle içeri giriyor. İki kez Oscar adayı olan oyuncu, yüzeyin altındaki kaynayan öfkeyi, özellikle de hak edenlere patladığında güzelce yakalıyor. Renner'ın bir sonraki hamleyi ve olası sonuçlarını düşünürkenki sessiz anları keşfetmesini izlemekse daha büyüleyici.
Yazı diyaloglarında hala biraz gevşek.
Kingstown Belediye Başkanı'nın sert dünyasına gerçekçi bir bakış açısı yakalama çabalarıyla, diyalogları bazı kısımlarda her zaman biraz abartılı olmuştur. İster karakterlerin daha iddialı görünmeye çalışarak sert ve gereksiz yere açık tehditler savurması, ister kasabadaki şiddet döngüsü hakkında kısır döngüler hakkında konuşması olsun, bazı sahneler her zaman bir düzenleme değişikliğine ihtiyaç duyuyormuş gibi hissettirmiştir ve ne yazık ki 4. sezonda farklı değil. Bu sezon daha fazla ilgi gören karakterlerden biri, dizinin ortak yaratıcısı Hugh Dillon'ın canlandırdığı sivri dilli dedektif Ian Ferguson. Yellowstone'daki zamanına benzer şekilde Dillon'ın görünümleri her zaman ölçülü kullanıldı, küfürlü çıkışları mizahiydi ve karakterlerin içinde bulunduğu her duruma oldukça bilinçli bir bakış açısı sunuyordu. Kingstown'daki dönemi de büyük ölçüde benzerdi ve ara sıra gelen dramatik anlar olayları taze tutuyordu. Küfürlü konuşmalarındaki diyaloglar çoğu zaman o kadar sert hissediliyor ki hedefledikleri yumruğu vuramıyorlar. Dördüncü sezonda önceki sezonlara göre daha fazla kontrolden çıkıyor ve bu durum bazı hoş sürprizlere yol açsa da, Derek Webster'ın canlandırdığı Stevie ve Hamish Allan-Headley'nin canlandırdığı Robert'la birlikte oldukça gevşek bir havaya sahip sahnelere de yol açıyor. Küfürlü konuşmalarındaki diyalogları çoğu zaman o kadar güçlü hissettiriyor ki hedefledikleri etkiyi yaratamıyorlar. Bazı kusurlarına rağmen Kingstown Belediye Başkanı 4. sezonunun ne kadar iyi olduğu gerçekten şaşırtıcı. Şimdiye kadarki en heyecan verici aksiyon sahnelerinden bazılarını içeriyor ve riskler, sezonun sonunda herkesin, hatta Renner'ın canlandırdığı Mike'ın bile ölebileceği hissini uyandırdı. Final, önceki sezonlardaki kadar büyük bir merak uyandırmasa da, dizi için ilginç bir yol bırakıyor. Mayor of Kingstown 4. sezon, 26 Ekim'de Paramount Plus'ta yayımlanmaya başlayacak.